Erzincan'dan Trabzon'a, Trabzon limanına ulaşacak demiryolunun en uygun güzergah olarak jeoteknik güvenlik, deprem güvenliği ve jeolojik altyapı olarak, zemin olarak en uygun güzergahın Gümüşhane'den geçeceği noktasında biz buluştuk. Buna zaten şu anda somut delil olarak hem Kandilli verileri, deprem verileri, hem Afet Acil Durum Başkanlığı'nın, Yönetim Başkanlığı'nın deprem verileri dahi bunu destekler nitelikte. Buna alternatif yol önermek, yol planlamak, gelecekte oluşabilecek hasar açısından bizi çok zor durumda bırakabilir. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan da olabiliriz. Rize'ye gidecek demiryolu hattında ister istemez siz Bayburt Havzası üzerinden geçmeniz gerekiyor. Bayburt Havzası bir çöküntü havzası. Dolayısıyla jeoteknik güvenliği çok iyi yapılamayabilir. Bir yağmurda, bir selde buralarda raylar askıda kalabilir ve tren onun üzerinde kaza yapılabilir. Bunun örneklerini geçmişte gördük. Rize hattı bu anlamda Bayburt Havzası'ndan geçeceği için jeoteknik açıdan güvensiz bir bölge. 1916 yılında Trabzon işgal edildiğinde Ruslar Gümüşhane'deki madenleri ele geçirmek için, onları kendi ülkelerine göndermek için Trabzon'dan Zigana Dağı'na kadar demiryolu hattı çekmişlerdir. Buradan çekildiklerinde bu hat uzun yıl orada kalmış, ancak Cumhuriyet devrinde bu demiryolu, bu raylar sökülüp Trabzon limanına indirilmiş ve hurdacıya satılmıştır. Rusların da gördüğü jeoteknik açıdan en uygun güzergah, yine jeostratejik açıdan bu madenlerin limanlara ya da pazarlama noktasına ulaştırılabilecek en uygun güzergah yine Gümüşhane üzerinden geçen hattır. Yakınlığı zaten hiç hesaba katmıyorum çünkü en yakın mesafe Erzincan, Gümüşhane, Trabzon hattıdır. Diğer hatlar daha uzun hatlardır ve de jeoteknik güvenlik açısından en riskli bölgelerdir. Gümüşhane, Köse Salyazı'daki havaalanı da Bu demiryoluna entegre edilirse doğuda oluşabilecek bir depremler açısından burası, bu havaalanı lojistik üs olarak da kullanılabilir. Özellikle deprem açısından, afet açısından doğuya ulaşım noktasında lojistik üs olarak kullanılabilir. Demiryolunun bir an önce hayata geçirilmesi ve havaalanına entegre edilmesi ve oradaki lojistik üs faaliyete geçirilerek Anadolu'da oluşabilecek, Erzincan'da oluşabilecek, Erzurum'da oluşabilecek, Bingöl, Elazığ'da, Malatya'da oluşabilecek bir depremde en kısa sürede yetişebilecek nokta Gümüşhane noktasıdır. Deprem genelde Erzincan, Erzurum, Elazığ civarlarında olmuştur. Bu son bir aylık veriler. Otlukbeli Havzası'nda, Erzincan Havzası'nda, Bayburt Havzası'na doğru bu depremlerin gittikçe arttığı görülüyor. Erzincan'dan Bayburt üzerinden Rize'ye inen hatta siz Otlukbeli Havzası'ndan geçiyorsunuz. Burada görülebilecek Otlukbeli Havzası'nda şu anda son bir ay içerisinde 3.2 büyüklüğünde depremler olmuş. Bunları daha da zaman aralığını genişletirseniz daha farklı büyüklüklerde deprem olacaktır. Jeoteknik güvenlik açısından, deprem güvenliği, deprem riski açısından en uygun güzergah Bayburt güzergahı değil, Gümüşhane güzergahı olarak ortaya çıkmaktadır.